Her şeyin başından itibaren özverili çalışmayla yanımızda oldular.
Bugün Serdivan Mavi Durak'ta Public Art'tayız. Burada yapmış olduğumuz çalışmaları gelin yerinde inceleyelim. Public Art'ta inşaat aşamasındayken bize arıtma sistemi ile alakalı bir ihtiyaçları olduğunu, bu konuyla alakalı fizibilite çalışması yapmamız gerektiğini söylediler. Biz de geldik yerinde firma sahibi, aynı zamanda marka sahiplerinin teknik personelleriyle beraber kullanılacak olan ekipmanlarımızın kapasiteleri öncelikle belirlendi. Daha sonrasında masa sandalye sayısına göre bir maksimum kullanılacak olan kapasite belirlendi. Belirlemiş olduğumuz kapasite üzerinden müşterimize çalışma yaptık. Kurmuş olduğumuz arıtma sistemini hangi ekipmanlarda kullandığımızı gelin beraber inceleyelim. Astoria cimbali makinesinde, yedek olarak kullanmış olduğumuz buz makinesinde, sürekli olarak kullanılmış olan buz makinesi, musluğumuz, kullanmış olduğumuz bu ürünlerimizi desteklemek amaçlı iki tane seksen litrelik tankımız mevcut. Aqua bir'in R O üç yüz modeliyle bu sistemi destekliyoruz. Kullanmış olduğumuz bu sistemde de aynı zamanda bypass sistemi var. Yani bu sistem herhangi bir çalışma esnasında cihazda bir problem durumu teşkil ettiği zaman bu sistemi giriş ve çıkış vanalarını kapatıp tank vanalarını kapatıyoruz. Daha sonrasında bypass sistemini açmış olduğumuz takdirde mevcut olan sisteme şebeke suyu dağılmış oluyor. Yani bu da müşterimiz biz gelene kadar ekipmanlarını kullanmaya devam ediyor. Sorunu çözdükten sonra sistemi tekrar devreye alıyoruz. Sizlerin de bu tarz ihtiyaçlarınız olduğu zaman
Manwater su arıtma sistemlerini gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz.